Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün aklınızdaki kişi açılımı yapmak istiyorum. Sorum şu olacak: benden gizledikleri. Bu bir kolektif açılım olduğunu unutmayın. Her şey herkese uymayabilir. Siz uyanı kendinize kabul edin. Uymayanı da evrene geri yollayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Ve açılıma başlamak istiyorum. <clears throat> Anın enerjisinde aklımdaki kişiden öğrenmek istediğim şu: senin benden gizlediklerin neymiş? Senin benden gizlediklerin neymiş? Bu ara mumu yakmaya unuttum. Onu yakacağım. Senin benden gizlediklerin neymiş, onu okumak istiyorum. Sevgili aklımdaki kişi, anın enerjisinde sen kendini, sen şu andan hangi enerjiye sahipsin? Bir de şunu söyleyeyim. Bu videoyu ne zaman izliyorsanız o zaman sizin için geçerli. Zamansız zamana niyet ettiğimi tekrarlayayım, söyleyeyim unutmadan. Sevgili aklımdaki kişi, sen şu anda hangi enerjiye sahipsin? Ee, aklınızdaki kişi ay kartını verdi. Ay kartı şöyle. Ben şu anda depresyonda olabilirim. Veyahut da depresif hissedebilirim bugün kendimi böyle. Elim kolum kalkmıyor gibi derinlere dalıyorum. Ben depresif, kendimi depresif korkularımla yüzleşiyor olabilirim. Ben e, bir kadınla, bilge bir, bir kadınla iletişime geçtim. Veyahut da geçmek istiyorum ama bu kadın beni kestirip atabilir çünkü kendisi çok güçlü, güçlü bir vaziyette veyahut da kendisinin benim üzerimde bir gücü var ve ben ondan korkuyorum diyebilir. Ben iletişime geçmek istiyorum bir bayanla.
Ee, erkekler de kendine göre alsın. Ben bayan diyorum çünkü en çok bayanlar izleniyor, e, izliyor bu, bu tür videoları ama erkeklere de saygım sonsuz. Ee, ben iletişime geçmek istiyorum. Yalnız bir kere çok bilinçli yapmam lazım. Çünkü karşımdaki insan son derece keskin, ne istediğini bilen, kılıcını kaldırıp benim kafamı kesebilen bir insan. Çünkü kendisi çok güçlü. Çok güçlü. O gücü ben ta baştan beri hissettim ama şimdi daha çok hissediyorum. Ve bununla, bu enerjiyle karşılaş ya da bu enerjiyi şu anda hissediyorum ve bu benim korkularımı tetikliyor diyebilir. Şu anın enerjisinde. Peki sevgili aklımdaki kişi, devam ediyorum. Senin benden gizlediklerin ne? Ben zamanında bu ilişkiyi yürütmek isteyen bendim. Bu ilişkinin nereye gideceğini, nasıl olacağını yani ben yürütmek istedim. Ben yani ben başı çekmek istedim. Sen güçlüsün evet ama ben ilişkinin nasıl yaşanacağını e, söylemek istedim. Yani benim elimde olacaktı her şey. Ve ben belki seni benim hayatımda başka birisi varken hayatıma almış olabilirim ama bil ki ben bu duruma çok üzülüyorum. Ben çok üzülüyorum. Belki de bugünkü korkularımı tetikleyen bu durum. Ben ne yaptık ne yani ben bu, bu korkularımı hissetmemek için veyahutsa korkular duygulardır ve kupa beşlisi geldi. Ben bunları hissetmemem için başta da ay kartı geldi ya, bu kupa beşlisi tekrar bu kişinin çok fazla olumsuz enerjiye sahip olduğunu ve gerçekten depresyon yaşayabilir şu anın enerjisinde ve bunu da gizliyor olabilir. Çok fazla içki içiyor olabilir. Bu, bunu hissetmemek için, bu duyguyu bastırmak için. Peki aklımdaki kişi, sen zamanında demek ki senin gizlediklerinin arasında bana karşı duygularım, duygular, duygularım vardı da bastırdın mı?
Biliyor musun, sen evlenebilecek bir insansın. Sen değerli bir insansın. Sen o kadar çok değerlisin ki senin kimseye ihtiyacın yok. Senin aslında bana da ihtiyacın yok. Ve ben sana haksızlık ettim mi diyor. Ettin mi? Ben bir, sen biliyor musun, ben benim sana karşı duygularım var ve ben sana haksızlık etmek istemedim hiç. Oo. Ben sana hiç haksızlık etmek ister miyim? Ben sana haksızlık etmek istemedim ki. Çünkü benim duygularım var sana karşı. Ben sana nasıl haksızlık edeyim? Ben bu duruma çok üzüldüm. Ve ben bunları gizlemiş olabilirim ama benim davranmam sana karşı sen, sen haksızlığa uğramaman için ben böyle davrandım. Belki ben evliyim ve ben seni korumak istedim. Belki ben kendimden bile korumak istedim seni. Sen nasıl diyebiliyorsun? Diyor olabilir. Peki devam et aklımdaki kişi. Sen sen gerçekten evli misin? Evet. Benim hayatımda başka birisi daha var diyor. Kupa üçlüsü. Bakın. O zaman niye beni hayatına aldın? Madem vardı birisi. Hmm. Beni niye hayatına aldın? Ben aslında seni Allah'tan dilemiştim, biliyor musun?
Ben seni Allah'tan dilemiş olabilirim. Ben bulunduğum ilişki içinde git gel yaşayan bir insanım. Ve sen benim dualarımın karşılığı, karşılığıydın. Sen benim dualarımın karşılığıydın. Sen evet öylesin ama ben toplum önünde bir duruşum var. Ve ben sana olan duygularımı gizlemek zorundaydım. Çünkü gerçekten ben bu toplum önünde bu duruşu bozamazdım. Çünkü sen çok fazla özgüvenliydin. Sana yer vermem için veyahutsa bu duygu gizlediğim, sakladığım, aslında şimdi kapatmaya çalıştığım bu duyguları var ya, ben bunlara yer verseydim o zaman sen o kadar çok özgüvenliydin ki, yani sen ne istediğini çok fazla biliyordun. Ben nasıl yapabilirdim? Hmm, ben bulunduğum yere bir bağımlılık çalıştırıyorum. Ben kendimi onlara bağlı hissediyorum ama sana da bağlı hissediyorum. Biliyor musun, ben senin kalbine bir hançer sapladım. Evet, ama bil ki ben aynısını kendime de yaptım. Ben sana haksızlık yapmak istemedim ki. Belki ben seni görünce ne yaptığımı bilmemiş olabilirim. O an kendimi kaybetmiş olabilirim. Evet, ben kaybetmiş olabilirim. Çünkü senin caziben çok yüksekti. Sana hayır dememem çok zordu. Ben kendimi o an kaybettim.
Şimdi kendimi tutsak hissediyorum. Bulunduğum yerden çıkamıyorum, sana da gidemiyorum. Ama bil ki biz bunu yaşadıysak, sen de gizlesen de bu ilişkiyi, ben de gizlesem de bu durumu, biz bundan ders almamız için bir araya gelmiş olabiliriz. Biz olgunlaşmak için bir araya gelmiş olabiliriz. Ama bil ki ben sana çok değer veriyorum. Ben seni kırmak istemedim ki. Sen değerli bir insansın. O zaman devam et bakayım, neyi gizliyorsun sen daha? Bana karşı sen daha neyi gizliyorsun? Veyahutsa benden daha ne gizledin? Sen benden daha ne gizledin? Hmm, daha ne gizledim deyince ben seninle bir macera yaşamış olabilirim. Macera olarak görmüş olabilirim. Ben öyle görmek istedim ama öyle olmamış olabilir ve ben bunu senden gizlemiş olabilirim. Ben kendimi belki çok çapkın göstermiş olabilirim. Yani bir şeyleri yaşarım sonra geri çekilirim, tıpış tıpış aileme giderim gibi modu sergiledin mi sen gerçekten? Hayır. Sergilediysem ki eğer, hayır. Bu, bu açılımda hayır. Belki ben kendimi öyle göstermiş olabilirim. Çünkü arkadaş çevrem, belki yakın bir arkadaşıma anlattım seninle kendi hikayemi ya da yaşadıklarımızı ve o bana bir fikir, akıl verdi ve onun dediğine göre gitmiş olabilirim. Belki.
Yani senden gizlediğim şu. Ben bizimle ilişkiyi askıya aldım. Benim için zaman durdu. Ben senden ayrıldığımda çok üzüldüm. Veyahut da halen üzülüyorum. Ama bil ki senin, yani ben biliyorum ki senin kimseye ihtiyacın yok. Senin gerçekten hiç kimseye ihtiyacın yok ve bil ki benim bilinçaltımda halen sana karşı bir sevgim var. Ve bu sevgiyi yani askıya almak istiyorum, kapatmak istiyorum, yoluma bakmak istiyorum, unutmak istiyorum ama bu sana karşı sevgim benim enerjimi düşürüyor. Çünkü senin özgüvenin, senin duruşun, senin yolunda devam etmen, senin belki başkalarıyla yeni bir başlangıç yapman, yani beni ne duruma getiriyor dersen, benim kıskançlık duygularımı ortaya çıkarıyor. Yani neden ben değilim, ben bu işi niye yürütemedim, ben bu ilişkiyi niye yürütemedim? Benim hayatımda belki eşim var ama seninle de bir şekilde devam edebilirdim diye kafam karışıyor. Ama sonra diyorum ki hayır hayır, bu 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 olamaz, bu olamaz. Ben ben sadece bir macera yaşadım diyorum kendime ama sonra da aklıma yine geldin mi? Belki ismini duyuyorum bir yerde, belki belki beraber geçirdiğimiz bir zaman vardı, oradan geçiyorum. <clears throat> Ve bil ki ben bu duruma çok üzülüyorum, çok üzülüyorum. Sana gelmek istiyorum, yeni bir başlangıç istiyorum ama bil ki ben seni sevdim. Sen benim için sırf bir macera değildin. Senden gerçekten yeni bir başlangıç düşünebiliyorum ama neymiş o senin amaların? Biz bittik diyor. Biz bittik. Eskisi gibi değil. Eskisi gibi değil. Çünkü ben senin çok feci halde kalbini kırdım. Biz bittik diyor. Biz bittik.
Seninle yeni bir başlangıcı düşünüyorum ben. Arada böyle kendi kendime düşünüyorum, iç muhakemesi yapıyorum. Ama seni ikinci bir duruma düşürmem. Yani senin gibi bir kadını, imparatoriçeyi ben ben sana haksızlık etmiş oluyorum o zaman. Ben sana çok fazla çekiliyorum. Çok fazla çekiliyorum. Yani seninle tekrar bir enerji alışverişine girersem, konuşmaya başlarsam sonu ne olur? Kendimi tutabilir miyim, tutamaz mıyım? Ne olur ne biter, en iyisi bu bitsin. Çünkü ben kendim günaha da girmek istemiyorum ama asıl senin de günahına girmek istemiyorum diyor ve bunu herkesten gizliyor, başta kendinden de gizliyor. Ama net farkında. Eğer ki size haksızlık yaptıysa bu kişi bunun farkında. Evet. Peki aklımdaki kişi, sen bana en son ne söylemek isterdin? Dediğim gibi diyor, ben arada böyle bir git gel yaşıyorum. İkilemdeyim ama bizim ilişkimiz bir tıkanıklık içinde. Çünkü ben bu işin içinden çıkamıyorum. Düşüncelerimle de çıkamıyorum. Kalben de çıkamıyorum çünkü enerjimi düşürüyor. Kalbimi dinliyorsam ki eğer o an benim enerjim düşüyor diyor. Bizim aramızda gerçek bir aşk vardı. Aynı zamanda biz bir ruh eşi olabiliriz. Çünkü kupa ikilisi onu gösteriyor. İkiz alev bilmiyorum ama ruh eşi olabilirsiniz. Yani siz bir araya, sizin bir araya gelmeniz, olgunlaşmak, kendisiyle yüzleşmek, ben neyim, nereden geldim, nereye gidiyorum gibisine düşünmek için ve sizinle iletişime geçersem yani siz eskisi gibi olmayacaksınız diyor. Sen değiştin diyor. Sen değişimi dönüşümü yaşadın diyor. Seninle iletişime geçersem eskisi gibi olmaz diyor. Eskisi gibi eğer eskiden yani geçmişte ilk başladığınızda bu hikayeye başladığınızda bu kişi yani sizin duygularınız varken bu kişi bir şeyleri kendi istediği gibi yürüttüyse, yani bir şeyler olmamış demek ki burada. Yani eskisi gibi olmayacağınızı düşünüyor ve hissediyor. Çünkü kendisi de sırf mantıkla çalışmıyor, yani mantıkla ilerlemeye çalışıyor. Çünkü ancak mantık beni bu işin içinden çıkarabilir diyor. Ve diyor ki hani hmm, hani eskiden böyle eski filmlerde e, kavuşamamak, gerçek bir aşkı hissetmek ama kavuşamamak böyle eski Türk filmlerinde oluyor ya. Hani şimdi öyle değil. Şimdi WhatsApp'ten yazılıyor, ediliyor, biçiliyor, sonra iş bitiriliyor. Ama yani gerçekten kavuşamayan bir çift var burada. Belki sadece aklınızdaki kişi değil, siz de belki bir dua ettiniz. Allah'ım bana gerçek bir aşkı tanıt diye, ama aşk demek ki acı çekmekmiş. Çünkü acı çekerek insan olgunlaşıyor. Bunu kendi çocuklarımızdan da biliyoruz değil mi? Yani bu kişinin korkuları var. Bak yine bakın yine korku kartı geldi. Bu kişinin korkuları var. Tekrar kalbim acıyacağı gibi, benim kalbim sızladığı gibi senin kalbini de belki benim hayatımda olan kişinin kalbini kırmak istemiyorum artık. Çünkü işin içinden çıkamıyorum. Sırf mantıkla çıkabiliyorum. Ben bunu bilgece yapmak istiyorum. Ben bu işin içinden dersimi aldım. Ama bil ki ben, benim niyetim seni kullanmak değildi. Benim niyetim sana acı çektirmek değildi. Belki ben zamanında bilinçsiz davranmış olabilirim. Şuurunda olmadığım için belki bazı hatalar yapmış olabilirim. Bakın ben bunu samimi söylüyorum. Bu kişi böyle diyor. Öyle olmuş olabilir ama senden uzaklaşmam belki senin kalbini kırmış olabilir ama bil ki benim de kalbim kırıldı ve aslında seni korumak için, seni kendimden korumak için senden uzak duruyor olabilirim. Senden gizledikleri de bu. Şu anın enerjisinde ben bunu okudum. Çünkü size karşı halen bir sevgisi olan birisi var. Bakın, kalbinde hissediyor bunu, kalbinde. Belki dışarıda görüyorsunuz lay lay lom hayatı var.
Ama bu kişi değişim dönüşümü yaşamış, değişmiş ama iki kişiyi, yani iki kişi var burada. Ve bu durumu sırf değerleri anlamak için, kendi değerini de bilmek için yaşamış olabilir. Çünkü en büyük, yani insanoğlunun en büyük yaptığı zarar kendine ya. Bu kişi bunun farkında. Kıpırdamaya korkuyor. Bakın burada üç tane hançer var. Kılıç dörtlüsü biliyorum. Bir şeyi dinlenmeye, yenilenmeye almış olabilir ama farkındalık yaşıyor. Bu kişi farkındalık yaşıyor ve belki size e, bunu yansıtmıyor da söylemiyor olabilir. Çünkü gizlenenleri konuştuk ya, aklınızdaki kişi sizden ne gizliyor deyince çok ağırbaşlı, çok olgun, yani soğukkanlı olsa da bu kişi gerçekten gizlediği neyse yani bu açılımda gördük. <laughs> Umarım bu açılımı beğendiniz. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve bir dahaki açılımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.